Değerli dinleyenler, edebiyatımızda hiçbir şair Mehmet Akif kadar sokakta değildir. Kapalı mekan, özellikle ev içi, onun şiirlerinde o kadar az yer tutar. Kaç manzum hikayesinin daha hemen başlarında onu, güzel bir vesile veya bahane icat edip evden adeta fırlayarak kendini sokağa atan bir adam olarak gördük. Herhalde evine bağlıydı. Çocuklarını, ailesini severdi ama asıl işi kalabalıklarlaydı. Bununla beraber o, kalabalıkların içinde bir yalnız adamdır. Bu çelişkinin kaynağı ondaki derin merhamet duygusudur. Şimdi Safahat'ın son eseri olan Gölgelere geldi sıra. Gölgeler bin dokuz yüz otuz üçte yayınlanmış ve ilk şiir Hüsran başlıklı. Okumaya devam ediyoruz. Hüsran. Ben böyle bakıp durmayacaktım dili bağlı. İslam'ı uyandırmak için haykıracaktım. Gür hisli, gür imanlı beyinler coşar ancak. Ben zaten uzun boylu düşünmekten uzaktım. Haykır, kime lakin? Hani sahipleri yurdun? Ellerdi yatanlar, sağa baktım, sola baktım. Feryadımı artık boğarak, naaşını tuttum, bin parça edip şiirime gömdüm de bıraktım. Seller gibi vadiyi eninim saracakken, hiç çağlamadan gizli inen yaş gibi aktım. Yoktur elemimden şu sağır kubbede bir iz, İnler safahatımdaki hüsran bile sessiz. Şark.
Musallat hiç göz açtırmaz da garbın kanlı kabusu. Asırlar var ki İslam'ın muattal beyni bazusu. Ne gördün çarkı çok gezdin diyorlar. Gördüğüm yer yer, harabiller, serilmiş hanumanlar, başsız ümmetler, yıkılmış köprüler, çökmüş kanallar, yolcusuz yollar. Buruşmuş çehreler, tersiz alınlar, işlemez kollar. Bükülmüş beller, incelmiş boyunlar, kaynamaz kanlar, düşünmez başlar, aldırmaz yürekler, paslı vicdanlar, tekallüpler, esaretler, tahakkümler, mezelletler, riyalar, türlü iğrenç iptilalar, türlü illetler, örümcek bağlamış tütmez ocaklar, yanmış ormanlar, ekinsiz tarlalar, ot basmış evler, küflü harmanlar, cemaatsiz imamlar, kirli yüzler, secdesiz başlar, gaza namiyle dindaş öldüren biçare dindaşlar, ıpıssız aşiyanlar, kimsesiz köyler, çökük damlar, emek mahrumu günler, fikri ferda bilmez akşamlar. Geçerken ağladım geçtim. Dururken ağladım durdum. Duyan yok, ses veren yok. Bin perişan yurda başvurdum. Mezarlar, ahiretler yükselen karşında dura dur. Ne topraktan güler bir yüz, ne göklerden güler bir nur. Derinlerden gelir feryadı yüz binlerce alamın. Ufuklar bir kızıl çember, bükük boynunda İslam'ın. Göğüsleyip hırlayıp durmakta, zincirler daralmakta. Bunalmış kalmış üç yüz elli milyon cansa gırtlakta. İlahi, gördüğüm alem mi insaniyetin mehdi? Bütün umranı tarihin bu çöllerden mi yükseldi? Şu zairsiz bucaklar mıydı vahdaniyetin yurdu? Bu kumlardan mı Allah'ım nebiler fışkırıp durdu?
Henüz tek berk iman çakmadan cevvinde dünyanın, bu göklerden mi ya Rab coştu sağanak sağanak edyanın? Serendipler şu sahiller mi? Cudiler bu dağlar mı? Bu iklimin mi İbrahim'e yol gösterdi ecramı? Haremler, Beyt-i Makdisler bu topraktan mı yoruldu? Bu vadiler mi dem tuttukça bihuş etti Davud'u? Hiralar, Tur-ı Sinalar bu afakın mı şehkârı? Bu taşlardan mı yer yer taştı Ruhullah'ın esrarı? Cihanın garbı vahşetzar iken, şarkında karnaklar, heremler, Seddi Çinler, Takı Kisralar, habernaklar, İremler, Suri Babiller sema peyma değil miydi? O maziler ilahi bir yıkık rüya mıdır şimdi? Ne yapsın na ümid olsun mu şarkın intibahından? Perişan ruhumuz haip dönerken bargahından. Bu haybetten usandık biz. Bu hüsran artık el versin. İlahi nerede bir nefhan ki donmuş hisler ürpersin? Serilmiş sineler, kabusu artık silkip üstünden, hayat elbette hakkımdır desin, dünya değil derken. Ve alınlar terlemeli. Cihan alt üst olurken, seyre baktın öyle durdun da. Bugün bir serseri, bir derbedersin kendi yurdunda. Hayat elbette hakkın, lakin ettir haykırıp ihkak. Sağırdır kubbeler, bir ses duyar, davayı istihkak. Bu milyarlarca davadan ki inler dağlar enginler, oturmuş, ağlayan avare bir mazlumu kim dinler? Emeklerken sabi tavrıyla topraklarda sen hala, beşer doğrulmuş etmiş bir de baktın cevvi istila. Yanar dağlar uçurmuş, gezdirir beyninde dünyanın. Cehennemler batırmış yüzdürür kalbinde deryanın. Eşer amakı, izler keşfeder edvarı hilkatten. Deşer afakı bir şeyler sezer esrarı kudretten. Zemin mahkumu olmuştur.
Zaman mahkumu olmakta, o heyhat istiyor hakim kesilmek budi mutlakta. Tabiat bin çelik bazuya sahipken cılız bir kol, ne kahir saltanat sürmekte, gel bir bak da hayran ol. Hayır bir kol değil, binlerce milyonlarca kollardır. Yekahenk olmuş işler, çünkü birleşmekte mustardır. Bugün ferdi mesainin nedir mahsulü? Hep hüsran. Birer beyhude yaştır damlayan tek tek alınlardan. Cihan artık değişmiş, ifradın var mı imkanı? Göçüp mamurelerden boylasan hatta beyabanı, yaşanmaz böyle tek tek, devri hazır, devri cemiyet. Gebermek istemezsen, yoksa izmihlal için niyet, şu vahdet tarumar olsun deyip saldırma İslam'a. Uzaklaşsan da imandan, cemaatten uzaklaşma. İşit bir hükmü kat'î var ki, istinafa yok meydan. Cemaatten uzaklaşmak, uzaklaşmaktır Allah'tan. Nedir iman kadar yükselterek bir alçak ilhadı, perişan eylemek, zaten perişan olmuş ahadı. Nasıl yekpare milletler var etrafında bir seyret, nasıl tevhidi ahenk eyliyorlar, ibret al, ibret. Gebermek istiyorsan başka, lakin korkarım yandın. Ya sen mahkum iken, sağlık, ölüm hakkın mıdır sandın? Zimamın hangi ellerdeyse artık onlarınsın sen. Behimi bir tahammül varlığından hisse istersen. Ezilmek, inlemek, yatmak, sürünmek var ki adettir. Ölüm dünyada mahkumine en son bir saadettir. Desen bir kere insanım, kanan kim, hem niçin kansın? Hayır, hürriyetin, hakkın masun oldukça insansın. Bu hürriyet, bu hak bizden bugün ahengi sağ ister. Nedir üç dört alın? Bir yurdun alnından boşansın ter.